Kalp yetmezliği hastaları ile ilgili benim en önemli temennim özellikle sakubitril valsartan dediğimiz ilacın bir an önce SGK kapsamında ödenir bir ilaç olmasıdır. Çünkü bu ilacın gerçekten kendi kliniğimde takip ettiğim hastalar üzerinde de ejeksiyon fraksiyonunu iyileştirmede etkili olduğunu görmekteyim. Efor kapasitesi üzerinde belirgin bir rahatlama sağlıyor. Kişinin ödem şikayetlerinin azalmasına neden oluyor. Ritim bozukluğu ile ilgili problemlerin daha az ortaya çıkmasına ve hastane yatışlarının da azalmasına neden oluyor. Ödenemeyen bir ilaç kapsamında olduğu için çoğu insana da masraflı geliyor. Çoğu hastamız bunu maddi sebeplerden dolayı karşılayamıyor. Umarım en kısa zamanda sesimiz Sağlık Bakanlığı'na da ulaşır ve bu ilacın ödeme kapsamına girmesini bekleyen herkes için de bir umut olur. Bu ilacı başladığımızda hekim kontrolünde, yani bir kardiyolog kontrolünde başlanmasını istiyoruz. Kişinin kullandığı daha önceden, çünkü bu hastalar kalp yetmezliği hastaları oluyor. Bir takım diüretikler ya da tansiyon ilaçları varsa tedavide azaltarak kesiyoruz bu ilacı başlamadan önce. İlacı başlarken de düşük dozda başlayıp dozlama yapıyoruz. Yani belirli bir süre o dozda kullandırdıktan sonra kişi bunu tolere ediyorsa ilacın en üst dozuna çıkmayı hedefliyoruz. Tabii ki bu noktada kişinin yeme içme alışkanlığı olarak, tansiyon olarak takip etmesi gereken, dikkat etmesi gereken bir takım durumlar var. Mutlaka uzman kontrolünde olması gerekir. İlaçla ilgili yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ilacın maalesef pahalı bir ilaç olması sebebiyle kişilerin uygun dozda kullanmaması. Yani günde 2 kere, bir sabah bir akşam şeklinde kullanılması gereken dozun ilacın ikiye bölünerek yarım yarım içindeki ilaç sayısının daha uzun süre yetmesini sağlayacak şekilde ayarlanmaya çalışmasıdır. Ancak ilaç bu şekilde kullanıldığında maalesef etkisi azalacaktır ve üzerinizde beklediğimiz etkisi oluşmayacaktır. Bu nedenle ilacı doğru dozda kullanmak da önemlidir. Umarım kimsenin ihtiyacı olmaz ama olursa da doğru şekilde ve dozda kullanmak önemlidir. Sağlıcakla kalın.